Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda o üzgün ağlayan adamı kurtarmam gerekecek ve bunu yapmak için elimden gelen her şeyi kullanacağıma emin olabilirsiniz. Ama bana şans dilemeyi sakın unutmayın çünkü ihtiyacım olacak. Ya müziğe bakar mısınız? Ne kadar garip ya. Forever Alone Guy'ı kurtarmamız gerekecek anladığım kadarıyla.
Great! The Forever Alone guy's friends finally came to visit.
Sonunda yalnız adamın arkadaşlar onu ziyarete geldi diyor.
Oh no! Troll took the Forever Alone guy hostage, so he will stay lonely forever.
Hayır. Arkadaşlarıyla tam görüşecekken troll geldi ve onu arkadaşlarından uzak tuttu. Ve böylelikle artık sonsuza dek yine yalnız kalacak. Aa, çok farklı bu diğerlerine göre. Aha, ateş ediyorum. Piçu. Yalnız burada Windows Brand Mouse diye bir şey. Aha, reload yapıyoruz. Yalnız bu bildiğiniz şey defans oyunu böyle. Hayır, arkadaşlarından uzak durmalısın seni. Pislik seni. Lanet olsa arkadaşlarınla görüşmeyeceksin. Çünkü ben bir trollüm ama bu mermiler sekiyor farkındaysanız ve hoş değil yani. Ay çok arkadaşı var ya. Çok arkadaşı var. Ay sonunda. Şimdi bir dakika, buradan bize şey geldi, para geldi. Biz bunu niçin kullanacağız? Loneliness. Yalnızlığı. Yalnızlığı azalıyor arkadaşları geldikçe. Yalnızlığının azalmaması gerekiyor. Yalnızlığını arttırabiliriz ama başka şeyler de satın alabiliriz. Bir tane bir yalnızlık alayım hadi. Yalnızlığı artsın birazcık. Aynen, silah yenileme hızını yükselteceğim. Bir de sekiyordu ya, o sekmesini azaltmak için bir tık daha bunu yükselteceğim. Bence sıradaki şeye başlayabiliriz. Fıy. <laughs> Hadi reloadla. Çabuk. Yalnızlığı gidiyor. Hayır arkadaşlar, gelmemesi lazım. Hayır, yetmiyor. Hayır. Hayır, ısırıyorlar. Duvarı ısırıyorlar. <laughs> Arkadaş saldırısı. Bence kesinlikle şu an buradan nasıl canlı çıkacağız bilmiyorum. Çok zor. Bir şey ama zorlanmaya ama canı gidiyor. Canı gidiyor. Eyvah. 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 Yetmiyor. Hayır. Hayır. Hayır, ısırıyor. Rahat bırak duvarı. Silah. Silah aldım artık ya. Bir de loneliness, biraz daha yalnızlık almamız gerekiyor. Çünkü yalnızlık parayla. Devam. Piçu, piçu.
On beş kişiye saldırdım.
Tamam, iki atabiliyorum şimdi. Üç atıyorum. Bunlara iki atıyorum. Aha. Lol. Lol. Hayır, arkadaşlarla görüşmeyeceksin, tamam mı? Arkadaşlarla görüşmeni istemiyorum. Sonsuza dek yalnız kalacaksın.
Aa. Aa, mermisi bitiyor yeni silahın. Ha. Eskisine geçtik. Bunun sınırsız mermisi var. Bir de buna mermi mi alacağım şimdi? Hadi, hadi yo. Yo. Nasıl da yiyor ya? Buna da şey alacağız. Hayda. Her şey para olmuş ya. Ay.
Vurdum vurdum saymadım.
Hadi. Eyvah, bu sefer çok geliyorlar. Dayanamayabiliriz bu sefer.
Me gusta.
Ya. Sana kaç kere arkadaşlarınla görüşme dedim. Yalnızlığın senin
Me gusta. Really?
troll trollol. Aa, hadi. Ya ya.
Me gusta.
Ya ben Battlefield oynarken bu kadar zorlanmıyorum. Bu nedir ya? Ya C S G O bile daha kolay geliyor şu an. Ya yemeyin artık şu duvarı ya. Windows Bronze, Monster, Windows Defender falan mı acaba? Bu ne böyle? Bitti, bütün her şeyi harcadık ya.
Me gusta.
Proxy server koyduk şu anda. Lol. Yalnız şey söyleyeyim, ben ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Ağlayan adam. Forever Alone Guy. Seni nasıl tutacağım bilmiyorum. Bunların çok canı var. Arkadaşlarına söyle gitsinler artık. Neyse bu duvar.
Really?
Aa, rahat bırakın beni. Hayır. Gözümden düşen bir parça yaş. Ey, tutamıyorum. Tutamıyorum. Hayır. Ya kaybedemem. Aa, bu sefer arkadaşlarına çok güzel bir çözüm buldum.
Really?
Mermiyi aşağı indiriyorum biraz daha. Böylelikle onu yok edebiliyorum. Biz de buraya duvar öreceğiz. Bir Meksika değil ama. <laughs>
Really? Me gusta.
Ben seslendireceğim bundan sonrakileri. Hadi. Kafasına kafasına vuracağım şimdi. Tamam, çok para harcamayacağım. Bu sefer tak tak.
Me gusta.
Böyle tak tak yapıp vurmamız lazım. Tutukluk yapıyor silah azıcık ya.
Yo.
Hayır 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 hayır. İzin vermeyeceğim buna. İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Başardık. Başardık. İnanamıyorum. <laughs> Bu bölümü geçtiğime inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum bu bölümü geçtiğime. Abi bir an böyle gerçekten önüm baştan mı başlasam acaba? Yeni silah mı yoksa bunları mı atlasak acaba? Robotik gun turret. Bence robotik turret alalım ya. Bir de can alalım. Her türlü bu iyi bence ya. Hah. Şimdi bence çok daha rahat edeceğiz.
Gusta.
Of, çok rahatladım ya. Çok iyi oldu bu bölüm. <laughs>
Why you know?
Ay Allah'ım. Git, git, git. Yaklaşmayın ya. O kadar silah aldım. Nasıl yaklaşabiliyorsunuz? Gider misiniz? Gider, gider misiniz? Arkadaşlar şu an Forever Alone Guy size konuşmak istemiyor. Lütfen onu yalnız bırakır mısınız?
Gusta. Me gusta.
<laughs> No. Hah, kolaydı. <laughs> Çok kolaydı. Süper ya.
Lol.
Hayır. Hayır. Aa bu eyvah geçiyor buradan bunlar. Yüzde yüz işe yaramıyormuş. Hayır, ne yapacağız? Tamam tamam yaparsın. O bölümü atlattım ya. Gerisi hiçbir şey yani. Hani
Lol.
Aa,
Really?
geçiyor bunlar. Aa inanamıyorum. <laughs> Eyvah. Tamam. Bir tane olacak. Bir, ikisini ben alacağım.
Really? Really?
Tamam, her attığımız tutacağı için de sıkıntı yok.
Really?
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Lol.
Hayır hayır. Hayır. Şundan canı daha çabuk gidiyor. Hayır hayır. Ya şu koca kafalar çok zor gidiyor ya. Geçemiyorum. Çok zor.
Me gusta.
Me gusta. Çok uzaktayken bunları halletmemiz gerekiyor. Bu dibimize geldiğinde bayağı sıkıntı.
Lol.
Hayır hayır hayır. Uzak dur.
Me gusta.
Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Aa gitmiyorlar. Oha ben bunları nasıl tutacağım? Hayır yalnızlığım gidiyor.
Gusta.
Hayır hayır hayır. Ya başladılar yine bak böyle bir anda çöküyorlar ve çok canım gidiyor. Hayır hayır, hayır.
Me gusta.
Tutarız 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 çok iyi. Bence burayı da atlatırsam artık burayı nasıl atlat... Son kez deniyorum. Son kez deniyorum. Bu silah niye bu kadar işe yaramıyor peki?
Well, you know.
Ha, canlarını azaltıyor bir de bu.
Really?
Demek ki bunların canları artmış.
Really?
Gusta.
Kafalarına doğru sıkınca daha mı çok vuruyor acaba? Kafamda deli sorular.
Me gusta.
Hayır ya.
Me gusta.
Şurayı atlatsam çok zor şurası. Son bir kez daha deneyeceğim. Bu son. Bu son arkadaşlar, bu son. Hiçbir bölüm beni bu kadar zorlamadı.
Me gusta.
Ya me gusta.
Really?
Başarabilirim.
You know. Really?
Ya silah tutukluk yapıyor ya. Kol bozuk yok. Valla yedinci kısmına takıldım. on üç kısım var. yedincisine takıldım. Hep cimriliğime gidiyorum. Az silah aldım. Ya şu parmağımı hissetmiyorum ya. Şu parmağımı hissetmiyorum gerçekten. <laughs> Kramp girdi tıklamaktan. Bir gün Trollface Quest oynarken parmağımı kaybedeceğim diye çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu ve videoları kaçırmamak için beğen tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Aynı şekilde abone ol tuşuna bastıktan sonra bir tane zil işareti çıkıyor. Onunla da hani videolar geldiği anda bildirim alabilirsiniz. Ve bir şey söylemek istiyorum size. Bu sıra böyle bir günlük bir video gelemedi. Biliyorum, farkındayım. Ama desteğiniz için ya da çok teşekkür ederim. Hani size haber vermeye çalıştım. Instagram'dan duyurdum özellikle. Instagram'da takip edebilirsiniz. Bu arada aşağıda linki var zaten. Dediğim gibi yeni bir setup'a geçeceğim. Yani videolar hem oyun videoları olsun hem normal videolar olsun çok daha kaliteli olacak. Yeni kamerayı aldım ama ona geçmeye çalışıyorum. Hatta şurada pandanın orada duruyor yani. O yeni düzene geçeceğiz ve çok beğeneceğinizi düşünüyorum. O yüzden takipte kalmayı unutmayın dediğim gibi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
And I know you think it's worth every dime you spend. You can take it to the grave, but it doesn't end with you. In the in the.